Gazali bu risalesinde intisap edilecek şeyhte bulunması gereken şartları sayarken peygamberimize dayanan bir silsilesi olması gerektiğini söylüyor. Avam tabiriyle el almayan mürşit olmaz mı? <laughs> yani Gazali burada özellikle şatatatü sufiye diye bir deyim kullanıyor. Şatatatü sufiye ne demek? Ee, Tasavvufun şeriat ayetten, hadisten kaynaklanmayan dedikoduları demek. El almak, ayak vermek, göz dikmek, kulak kestirmek bunlar e, Ashab-ı Kiram'ın literatüründe olmayan şeylerdir. Ashab-ı Kiram el almamışlardır. El ele vermişlerdir. El almak değil, el ele vermek var bizde. Tasavvuf ve herhangi bir yerde el almayız biz. El ele verir, beyat ederiz. Tasavvuf kendine has bir kültür kullanmış olabilir. Bunlardan şeriata uygun olanları kabul ederiz. Şeriata uygun olmayanları da Gazali attığı gibi şatata atı sufiye diye atar giderim. Gazali'nin tasavvufunu kabul ederiz. Ahmet Faruk Esserhendi'nin tasavvufunu kabul ederiz. Bunun dışında e, dedikodu üretim merkezlerinin ürettiği tasavvufu kabul etmeyiz. Hatma limuzinle giden bana züht anlatamaz. Ne anlatabildim mi değerli benim?